isso é Turn us to thousands, and we'll grow in number. Arkadaşlar Ornaz Vadisi'ndeyiz şimdi. İnsanlar oyun oynuyorlar, mangal yakıyorlar. Aman ne yağmur başladı. Ya biz de pikniğimizi yaptık. Şöyle göstereceğim size. Kış ise buradan sular akıyor. Kar ve yağmur daha fazla olduğu için. Şimdi videomuzu biraz daha buradan sizlere birkaç şey gösterdikten sonra bitireceğim. Kanala abone değilseniz de abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ben yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. 哎，我去灭火。